Bizden olan ve bizden olmayan, yani e, tarafımız ve düşman olan arasında bir ayrım var. Bu e, ceza hukukunda işte düşman ceza hukuku uygulamaları olarak karşımıza çıkıyor. Sadece Türkiye ile de sınırlı değil. E, ve şu oluyor yani e, hani bizde bunu aslında e, işte Türk Türk Sözleşmesi diye bir kitap var. Ünlü'nün e, Türk Türk Sözleşmesi kitabı var. Oradaki o Türk-Türk Sözleşmesi'ne bir şekilde dahil olamayan insanlar sistemde her zaman en negatif te- tepkilerle karşı karşıya kalabiliyorlar. İşte siyasi suçların önemli bir kısımda böyle. Eğer, fakat biz siyasi suçların arasında bir ayrım bilebiliyoruz. Yani bazı siyasi suçlular bizim sevdiğimiz siyasi suçlar oluyor. Onları her türlü imkandan değerlendirebiliyoruz. Başka siyasi suçlar sevmediğimiz siyasi suçlar oluyor. Bir anda onlar her şeyin en alt seviyesinin indirilmiş oluyorlar. Bu gibi e, düzenlemeler de eğer yönetimin bu e, takdir yetkisine bir fren sübap mekanizması getirilmezse ve buna etkili başvuru yolları sağlanmazsa bu e, yönlendirmeye açık olma ihtimali de taşıyan, bu tepkiyi taşıyan düzenlemeler olabilir. Koşullu salıverme meselesi dışında bir de denetimi serbestlik var. Denetimi serbestlik bizde koşullu salıverme hakkını kazanan, Aa, çok özür dilerim. Koşullu salıverme ile ilgili bir değişiklik var. Ondan da bahsetmem lazım. Bu aslında güzel bir değişiklik. Benim en azından e, karşı olmadığı bir değişiklik. Şöyle ki, koşullu salıvermeden sonra, yani koşullu salıverilmiş olan kişi bu koşullu salıverme süresi içinde yeni bir suç işlerse yeni işlediği suçun ağırlığına bakılmadan tekrar cezaevine alınıyor ve suçu işlediği tarih ile e, hakkıyla serbest kalacağı tarih arasında geçireceği süreyi hapiste geçiriyordu. Şimdi burada bir değişiklik yapıyorlar ve diyorlar ki hayır, yeni işlediği suçun cezasıyla orantılı bir süreyi hapiste geçirecektir. Yeni işlediği suç çok ağır bir suç olmayabilir. Bir anda koşullu salıver bir e, koşullu salıvermede geçireceği altı yıl ama yeni işlediği suç ile diyelim ki altı aylık bir suç, altı yıl hapiste kalmasın, altı ayı iki katıyla çarpalım, bir yıl kalsın, üstüne o altı ayı yatsın ama yani e, daha kısa olabilecek bir süre hakkıyla tahliye tarihini geçmeyecek. E, bu mantıklı çünkü e, yapılan ihlal ile ona karşı uyguladığımız yaptırımın orantılı olması lazım. O anlamda mantıklı bir şey. Denetimi serbestliğe gelecek olursak, denetimi serbestlikte e, on beş Temmuz'dan sonra kanuna kararnameyle getirilmiş bir hüküm vardı. Buna göre denetimi serbestlikten herkes aynı süreyle yararlanıyordu ve e, koşullu salıvermesine bir yıl veya daha az süre kalmış olan herkes otomatik olarak denetimi serbestliğe çıkartılıyordu. Açık cezaevine alınmış olsa olmasa veya buna hak kazanmış olsa olmasa hiçbir şey fark etmiyordu. Dolayısıyla kısa süreli hürriyeti bağlayıcı cezalarda hiç hapse girmeden hemen serbest kalmak söz konusu olabiliyor. Şimdi bu süre değiştirilmiştir, değiştirilmektedir ve bunun yerine e, cezaevinde koşullu salıverme öncesi kalacağı sürenin beşte dördünü geçirmek koşulu geliyor. Bazı daha korunan hükümlüler bakımından bu beşte üç olacak ama yani belli bir süreyi hapiste geçirmiş olmak gerekecek koşullu salıvermeden yararlanabilmek için. Ama burada şöyle bir e, şey geliyor. Birkaç tane af hükmü var. Ona gelecek olursak. Birincisi, koşullu salıvermeyle ilgili olarak bir yıllık süreye otuz Mart öncesinde işlenen suçlar bakımından üç yıl olarak uygulanacak ve bu üç yıl otomatik uygulanacak. Dolayısıyla koşullu salıvermesine üç yıl veya daha az kalmış olan hükümlüler bu kanun çıktığı anda daha serbest kalacaklar. Bunun tek istisnası burada e, istisna olarak öngörülmüş olan belli bazı suçlar, evet cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar da bu istisna görülenlerin içinde, terör suçları bunun içinde. Dolayısıyla bunlar kalmayacak. Bunlar bir yıllık süreyle devam edecekler. Fakat otuz Mart'tan sonra işlenen suçlar bakımında beşte dört e, hapiste geçirmek gerekecek ki denetimi serbestlikten yararlanabilsin. Bu beşte dörtten sonraki kalan beşte bir, bir yıldan uzun, uzun da olsa yine denetimi serbestlikten yararlanabilecek. Yani şöyle bir şey, uzun süreli hapis cezaları bakımından lehe olan bir düzenleme ama kısa süreli hapis cezaları bakımından aleyhe olan bir düzenleme gibi. Ve özellikle terör propagandası gibi veya halkı kime düşmanlar tahrik gibi e, kısa süreli hapis cezası gerektiren ve genellikle e, işte gazetecilerin, varislerin yargılandığı suç tipleri bakımından e, bu aleyhi düzenleme geçerli olacak. E, ama daha uzun süre mesela yağma suçu bakımından bir anda daha erken koşulu e, denetim serbestlikten yararlanma imkanı kişilere getirilmiş olacak. Bir gizli af şurada var. Koşullu salıvermedeki daha e, lehe olan süreler derhal uygulanacak.
Ama koşullu salıvermede bu bahsettiğimiz e, kurulun karar vermesi koşulu bir Eylül iki bin yirmiden itibaren uygulanacak. Demek ki bu kanun yürürlüğe girdiği andan bir Eylül iki bin yirmiye kadar koşullu salıverme süresi gelen kişiler haklarında herhangi bir komisyon kararı olmadan otomatik olarak koşullu salıvermeden de yararlanabilecektir. Burada demek ki birkaç kademeli bir af düzenlemesiyle karşı karşıyayız. Bir, belli suçlar için en azından üç yıllık denetimli serbestlik. İkincisi, koşullu salıvermenin e, sürelerinin kısaltılması ama bu da karşılık e, kurul kararının aranmaması için, aranmaması sebebiyle Eylül'e kadar gelen ikinci bir af kademesi. E, üçüncü bir ara af kademesi olarak da şunu söyleyebiliriz. Bu sefer bütün suçlar bakımından beşte dördü hapiste yatmış olan ama beşte biri bir yıldan uzun olan suçlular, yani geri kalan beşte biri bir yıldan daha uzun olan suçlar devrin serbestlikten daha erken yararlanacaklar. Bu son halde istisna tutulmuş herhangi bir hükümde olmayacak. Bu af düzenlemelerinde istisna tutulan hükümlerin arasında ilginç bir şekilde özel hayata ve hayat, özel hayatın gizliliğine yönelik olan suçlar da var. E bunlar çok düşük cezalı suçlar. Neden kapsam dışında tutuluyorlar? E, herhalde bir bildikleri var bunu koydukları işte ama yani bu konuda Demir'in yağmanın konmaması gerçekten enteresan. Benim kanaatime göre zaten af diye bir şeyin olmaması lazım. Yani bütün ceza hukukçuları da burada herhalde aynı görüştedir. Af bir ceza hukuku sisteminin başına gelebilecek en kötü şey. Çünkü bir cezanın caydırıcılığını sağlayan şey bunun mutlaka uygulanacak olmasıdır. Uygulanmasındaki kesinliktir. Yoksa cezanın e, miktarı değildir. Siz yirmi yıllık ceza da verecek olsanız, otuz yıllık ceza da verecek olsanız cezanın e, iki yıl olması ama mutlaka uygulanacak olması o otuz yıllık cezanın o olayların yüzde yirmisinde uygulanmasından daha e, caydırıcı bir durumdur. Üstelik af bizde beş yılda bir oluyor. Bundan önceki iki bin on altıda oldu. Buna ondan önceki iki bin on birde oldu. Neredeyse beş yılda biz, biz bir af yapıyoruz. Ve bu artık bir beklenti oluşturuyor. Dolayısıyla bundan sonra suç işleyecek olan kişiler de hangi suç işlerlerse işlesinler, akılların bir tarafında şu olacak. E, nasılsa beş yılda yeni bir af çıkar. Dolayısıyla ben bu suçu işlesem de o kadar da yatmam. E tabi bu e, kişilerin hukuka olan güvenini ciddi olarak sarsıyor ve hukuk e, devleti mantığını, mantığıyla da asla bağdaşan bir şey değil. Cezaların miktarları arasındaki fark aslında kişiyi bir sonraki suçundan caydırmak için gereken bir şeydir. Yani belli yolda giden, belli yolda giderek daha ağır suç işleyen kişileri daha ağır olan suçu işlemekten caydırabilmek için bizim bunun onun arasında bir e, ceza miktarı farklılığı e, tutmamız gerekir. Yani cinsel saldırı çok ağır bir suçtur ama biz ona e, müebbet hapisi ağırlaştırılmış müebbet veremeyiz. Çünkü eğer verirsek o kişinin mağduru öldürmemesi için bir sebep kalmaz. Dolayısıyla orada hala da bir caydırıcılığı söz konusu olabilmesi için, yani ekonomideki e, azalan marjinal fayda mantığıyla bakacak olursak e, bu, bu failin elinden bu şeyi almamız gerekir. E, ona hala daha caydırıcı bir ceza verebiliyor olmamız gerekir. O yüzden cezalar arasında bir orantılılık kurarız. Ama bu caydırıcılık asıl her cezanın mutlaka infaz ediliyor olmasında kendisini gösterir. Yani bir kişi suç işlemeden önce ben cezayı ya alırım ya almam, alırsam da ya yatarım ya yatmam diye bakıyorsa o suçu işlememesi için hiçbir sebep yoktur. Demişken bu koronavirüsle alakalı olarak aslında hapishane kapasitelerini de göz önünde bulunduruyor. Çünkü şu an bilindiği kadarıyla cezaevinin kapasiteleri iki yüz dokuz bin kişilik ama üç yüz bin nokta olduğu da biliniyor. Yani sadece bir infaz düzenlemesinin aslında cezaevindeki insan ve kapasiteler dikkate alındığında koronavirüs karşısında konum düzenleme yönelik ve bunun ancak genel bir afla sağlanabileceğine yönelik talepler de söz konusu. Eğer siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi şöyle, e, tabii ki e, bahsettiğim gibi mutlaka tutuklu ve hükümlülerin yaşam hakları ve e, sağlık hakları devletin garantisi koruması altında. E, tabii bu garantiyi sağlayabilmesi için devletin bugün değil, aslında bundan yıllar önceden beri bir takım şeyler yapıyor olması gerekiyordu. E, hapishanelerin bu kadar dolu olması e, birçok şey, faktörden kaynaklanıyor. Bunun içinde yani sosyoekonomik faktörler de var. İşte bahsettiğim gibi sürekli af çıkıyor olması var. Bir sürü davranışın suç olmaması gerektiği olması var. Bir sürü suç tipinin uygulamada insan haklarını şişe sayar şekilde uygulanması da var. Ama aynı zamanda e, devletin yüksek güvenlikli hastaneleri ve yüksek güvenlikli akıl hastanelerini zamanında yapmamış olması da var. Bu yıllardır, yani on yıllardır e, şeyde bulunan, yani ya sadece iki bin beş kanunları daha eskiden beri yapılması gereken hiç yapılmayan bir şey. Yani devlet infaz rejimin hiçbir zaman ciddiye almadı.
Ve oradaki insanların e, yaşamını, sağlığını e, koruyacak, garanti altına alacak, o pozitif yükümlülüğünden kaynaklanacak bu önlemleri almadı. Şimdi bugün bir anda patlayan bir koronavirüs vakasıyla karşı karşıyayız. Peki ne yapacağız? Yani olabildiğince burada bir insanları korumamız gerekiyor. Yalnızca oradaki e, tutuklu hükümde değil, aynı zamanda çalışanları da korumamız gerekiyor. E, ne yapacağız? Af tabii ki burada e, bir seçenek bence değil. Yani af dediğimizde cezaevinin infazını iptal etmek diye bir seçeneğimiz yok ama hastalık veya hastalık tehdidi cezanın infazının ertelenmesi için e, öngörülebilecek tedbirlerden biri ve bu konulma e, infaz kanunundaki yükümlülükler genişletilebilir ve nitekim hani genişletildiğinde görüyoruz. Ona ilişkin bazı değişiklikler de infaz kanununda getirilmiş vaziyette. Özellikle açık cezaevlerinde bu şekilde bulunan kişiler. Ki bu arada şöyle bir şey de olacak. Açık cezaevine ayrılacak kişiler artıyor ve açık cezaevine giren kişiler de e, çok daha e, özgürce bu şey düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. Salgın hastalık düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. İzinli sayılacaklar ve e, hatta dahası dışarıda geçirdikleri süre e, hapiste geçirdik, geçirecekleri toplam süreden düşürecek gibi anlıyorum. Tam anlamıyorum gerçi ama çünkü çok karmaşık düzenlenmiş ama öyle anlaşılıyor. Dolayısıyla e, hani böyle bir yöntem gerçekten düşünülebilir. Çünkü o kişinin kendi tercihi değil, dışarı çıkacak ama bu bir af değil, bu bir e, izin olarak anlaşılması gereken bir şey. Şimdi burada yine devletin farklı pozitif yükümlülükleri arasındaki bir dengenin korunması söz konusu. Yani evet, kişileri korumak işimiz gerekirse e, cezaevinden çıkartmalıyız. Dışarıda infazlarını devam ettirecek önlemleri de ama almalıyız. Yani infazlarının dışarıda denetimsiz kalmasında önüne geçmek durumundayız. Yani bunu bir serbestlik kaçmaya e, imkan sağlayacak bir şey veya e, birilerinden intikam almalarını sağlayacak bir yöntem olarak da kullanmamalarını garanti altına almak yine devletin e, yükümlülüğünde olan. Dolayısıyla e, bu nasıl sağlayacak? Yani şimdiki ortamda devlet bunu sağlayabilir mi veya nasıl sağlayabilir? En azından buradaki dengenin düzgün bir şekilde kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biz serbest bırakalım, onlar tekrar suç işler dersek işlesinden, ondan sonra biz tekrar yakalayabiliyorsak yakalayalım. Bu doğru bir mantık değil bu koşullar altında. Mutlaka burada mağdurların, özellikle mağdurların e, korunması için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Peki biraz daha soruklılık açısından soruyorum. Bu düzenlemeler kurullar ve tutuklular arasında olarak e, şöyle ki düzenlemeler nedense burada bu e, koronavirüs tedbirlerinden veya aftan yani Cezaevlerinde olduğu ortada, biz cezaevlerini boşaltmak istiyoruz. Ne yapalım? Hükümlülerin şu kısmını dışarı e, bırakalım. Ve tutuklular ne oldu? Tutuklularla ilgili hiçbir düzenleme yok. Sadece kozmetik nitelikte yine e, çocuğu olan tutuklularla ilgili anne, anne tutuklularla ilgili bir e, düzenleme var. Halbuki de üstelik de öyle kötü, en kötü, öyle yanlış yapılmış bir düzenleme ki hiç konmasa bence daha iyi olacak bir düzenlemeydi. Çünkü zaten o şekilde uygulanması gereken bir şeyi kanuna yazdığınız zaman sanki diğer hallerde e, tutukluluğa devam edilmesi gerekiyormuş gibi bir anlam çıkıyor. Hayır, özel bir geçici madde ile mutlaka e, belli tutukluların veya bence bütün tutukluların hatta serbest kalmasını sağlayacak bir adli kontrol sisteminin getirilmesi gerekirdi. Yine adli kontrol sisteminin o kişinin tekrar suç işlemesine ön, yani tekrar suç işlemesinden de bahsedeyim çünkü masumiyet karinesi var tutuklular hakkında. O kişinin e, kaçmasını değil yakalatmasını engelleyecek şekilde bir adli kontrol sisteminin getirilmesi koşuluyla. Ve bu getirilebilir. Teknolojiden yararlanabiliriz. Kişinin evinden çıkmamasını sağlayabiliriz. Şimdiki vaziyette zaten biz de çıkamıyoruz. Dolayısıyla bunu getirilmemesi e, çok yanlış. Hükümlüler haklarındaki ceza kesinleşmiş olan kişilerdir. Bazıları hakkında adli hatalar olmuş olabilir. Bazıları haksız yere e, hapiste bulunuyor olabilir. Bazıları e, siyasi hükümlüdür. İşledikleri suçun gerçek suç olup olmaması gerektiğini biz tartışabiliriz. Değildir çoğu o şekilde ama tutuklular masum insanlardır. Suç işlemediği varsayılan insanlardır. Haklarında kesin hüküm olmadığı için dolayısıyla öncelikle tutukluların çıkartılması gerekir. Tutuklu ve e, hükmen tutuklu sayısı benim bildiğim kadarıyla yüzde kırkı da üzerinde şu anda e, hak cezaevlerinde. E, ama bazıları yüzde otuz diyor, bazıları yüzde elli diyor. Tam bir e, şey de bulamıyoruz. E, sayı da bulamıyoruz çünkü Adalet Bakanlığı bu konuda eskiden istatistik yayınlardı, artık yayınlamıyor. Yanınızda hükmen tutukluları ayıracağımız istatistikleri göremiyoruz. Dolayısıyla hani tahminen yüzde otuz beş, yüzde kırk civarı en az bir tutuklu nüfusumuz var. E bu da hapishanelerin doluluk oranını ciddi anlamda düşürebilecek bir e, nüfustur. Öncelikle bunların kullanılması gerekirdi eğer koronavirüs nedeniyle özel bir geçici tedbir alınması söz konusu ise. Petrol zam yine koronavirüs nedeniyle yaşları ya da sağlık durumları sebebiyle risk grubunda olan işte sınıran getiren buzanının geliyor.
Hayır. Hayır, baktım sen diken. Hayır, e, şu var. E, yine koşullu salıvermeden yararlanacak olanlar bakımından e, hamile kadınlar, küçük çocuğu olan kadınlar e, veya evde infaz rejimi bakımından daha bir genişletme söz konusu. Evet, yani nispeten risk grupları buna aran yardıma diyecek ama Covid ile ilgili özel e, izin düzenlemesinin içinde e, risk gruplarına ilişkin bir durum yok ki risk grupların burada kaçma riskinin daha düşük olduğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla bunların öncelikle değerlendirilmesi yine söz konusu olabilirdi. Bu da yapılmamış. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani e, ise yükümlülüğün topluma yeniden kazandırılmasından amacı, infazın amacı rehabilitasyon ve topluma yeniden kazandırma. Ama bizim e, öncelikle toplum kavramını iyice oturtmamız gerekiyor. Yani toplum, toplumun içindeki belli bir kesimin değerleri değildir. Toplum e, değerlerin e, demokratik değerlerdir, katılımcı değerlerdir, çoğulcu değerlerdir. Bunları yerleştirmemiz gerekir. Bunları hem içeride hem dışarıda yerleştirmemiz gerekir. Dışarıda yerleştirmediğimiz zaman suçun işlenme olasılığını özellikle şiddet suçlarında arttırırız. İçeride yerleştirmediğimiz zaman da rehabilitasyon diye bir şeyden söz etmemiz mümkün olmaz. Dolayısıyla bizim önce bu değerler üzerine karar vermemiz ve bu üzerine yepyeni bir infaz sistemi, ceza hukuku sistemi, hukuk sistemi, adalet sistemi kurmamız gerekiyor. Bu şekilde e, kozmetik palyatif e, düzenlemelerin ben yararda çok zarar getireceğini düşünüyorum. Hani Covid bağlamında olmasa da dahi buna ihtiyacımız var. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Evet, bugün biraz yeni infaz düzenlemeleri üzerine konuştuk. Bu düzenlemeler gerçekten Covid on dokuz bağlamında mı, Covid on dokuz bağlamında olmayan kısımları ne kadar estetikçi, ne kadar insan haklarıyla uyumlu. Ee, biraz bunları değerlendirdik. Ee, Barış Hocam'a da çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizim o sohbette kendisiyle de diğer gelmeyi çok istiyoruz daha olan kısımlarda. Evet, evet, çok teşekkürler.